Geliyorum kardeşim. Hop şöyle hepsine bir stun. Güzel. Gelin buraya bakayım siz.
Başlayalım.
Hop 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 hop.
Nereye ilerliyor?
Of. Of. <laughs> Bu ne lan? Oğlum bu ne? <laughs> Çok iyi abi. Herkese selamlar. Kanala ve videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlere Irelia videosunda olduğu gibi Riven şampiyonunun da yeteneklerinden bahsedip oynanışını sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere iki tane yeni şampiyonumuz var. İlk şampiyonumuz Irelia'ydı. Onun videosu şu an yayında. Daha sonrasında da hemen Riven videosunu çekiyorum arkadaşlar sizler için. Baron koridorunda oynayacağım zaten.
Ufukta nasıl bir mücadele var?
Riven şampiyonu Baron koridorunda oynanan bir şampiyon arkadaşlar. Kendisi dövüşçü bir şampiyon. Çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Bakalım o gücünü sizlere gösterebilecek miyim? Öncelikle yeteneklerinden başlamak istiyorum arkadaşlar. Altımızda bir bar var ve manamız yok gördüğünüz üzere.
Nereye ilerliyor?
Yeteneklerimizle bu barımızı dolduruyoruz. Yani üç tane barımız var. Bu barlarımız doluyken vurduğumuz, yaptığımız saldırılar daha fazla hasar veriyor rakibimize.
Kılıç senin gibilerine fazla değil.
Şöyle göstermek istiyorum. Birinci yeteneğimi vurdum. Bir daha vurdum. Ve üçüncü olarak birinci yeteneğimle rakibimi havaya sıçrattım.
Ruhumu kaybet.
Birinci yeteneklerimde bahsetmiş oldum aslında bu hareketi yaparaktan arkadaşlar. Birinci yeteneğimizi üç kere atabiliyoruz ve üçüncü atışımızda rakibimizi havaya kaldırıyoruz.
Nereye ilerliyor?
Birden fazla rakip olursa birden fazla rakibi de havaya kaldırabiliyoruz. Ayrıca küçük duvarlar arasından da üçüncü e, atışımızda Q'muzu geçebiliyoruz küçük duvarlar arasından. Kardeşim sen hayrola. Tamam, güzel dövdük. Şöyle minyonları da alalım. Şöyle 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 çıktım kardeşim. Mis. Çok güzel oynadık. W yeteneğimizi anlatmam gerekirse bir alan e, sersemletmesi uyguluyoruz arkadaşlar.
Ruhumu kaybetmedim. Bunca
Şöyle gösterecek olursam orman yaratıklarına, minyonlara ve rakiplere bu yeteneği kullandığımızda sersemletme uyguluyoruz. Yani beş kişiye bile atabilirsiniz toplu rakip bulduğunuz zaman arkadaşlar.
yeni yılını belirle.
Yani çok güzel bir yetenek. Şöyle çıkacağım.
Kaybettiklerimizin anısına.
E yeteneğimizi arkadaşlar ileri atılıyoruz ve kalkan kazanıyoruz. Ee, sıkıntılı pozisyonlarda, böyle kritik noktalarda hayatımızı kurtarabiliyor bu E yeteneğimizin kalkanı. Bunu güzel kullanmak önemli arkadaşlar.
Nereye ilerliyor?
Zaten ilk Singed'i kestiğimde kule altından çıkarken E yeteneğimin kalkanı sayesinde daha az hasar alaraktan orada güzel bir e, skor aldık.
Diğerleri gibi bu da geçer.
Şöyle stunladım bu kardeşimizi. Şöyle biraz daha vurdum. Bu arada hasarımız inanılmaz fazla değil mi? Yoksa bana mı öyle geliyor?
Ellerim kanlı, başka yolu yok.
Kardeşim selamın. Şunu lan. <laughs> Saçmaladım. Çok saçmaladım. Bir daha atamıyoruz değil mi ultiyi? Ultiyi de gösterecektim size. Ulti fail dedik, iyi mi? Çok kötü oynadık ya.
Ruhumu kaybetmedim.
Neyse dur. Dur kardeşim. Dur kardeşim. Şöyle hemen çat çat her şeye basalım. <laughs> Geliyorum sana, geliyorum. Arkadaşlar ultimizi bastığımız anda menzil kazanıyoruz.
Diğerleri gibi bu da geçer.
Lan oğlum yanlış bastım şeyi ya. Menzil kazanıyoruz ve ultimizi tekrar bastığımızda bir şok dalgası göndererekten ayrıyetten hasar verebiliyoruz arkadaşlar. Sen öldün kardeşim. Şöyle bütün minyonlara stun ataraktan devam ediyoruz oyunumuza. Arkadaşlar zaten ilerle videosunda olduğu gibi bu videoda da bütün yeteneklerin ayrıntılı açıklamalarını sol üst köşeye koyacağım. Dileyen durdurup daha ayrıntılı bir şekilde okumak isterse okuyabilir.
Uzun zamandır yollardayım.
Ben bir base atayım. Karabaltamız bitmiş. Karabalta da bildiğiniz üzere buff yedi arkadaşlar. Bayağı bir güçlendi. Yani karabalta kullanan şampiyonlar bayağı güçlendi diyebilirim.
Kılıç sahibinin aynasıdır.
Hemen gidiyorum lane'ime. Şu an YouTube'a video yüklediğim için M S'im biraz fazla. Ama yine de sıkıntı yok.
Geçmişin yükü.
Şimdi oynanışa geçelim. Oynanışına başlayalım. Singed'ı nasıl kesebiliriz? Dümdüz vuracağız işte, keseceğiz. <laughs> Şöyle stun'ı da attım.
Diğerleri gibi bu da geçer.
Şöyle kalkanımı da aldım.
Kendi yönünü belirle.
Alamamışım. Ultimiz bayağı erken geliyormuş ha. Kaç saniye ultimizin bekleme süresi? yetmiş iki saniye. Bayağı erken. Güzel.
Kaybettiklerimizin anısına.
Şurayı alıp kardeşim ya sen
Uzun zamandır yollardayım.
ölmedi be. Çok az canı kaldı. Bir saniye. Buraya gel. Buraya gel. Tamam. <laughs> Çok güzel. Ultimizi bu sefer güzel bir şekilde kullanabildik.
Ellerim kanlı, sözüm bittiği yer.
Hemen minyonlarımızı kesiyoruz. Bu arada ultideyken arkadaşlar bütün yeteneklerimizin mi menzili artıyor bilemedim.
Diğerleri gibi
Çünkü stun attığımız bu sersemlettiğimiz yeteneğin alanı fazlalaştı.
Gördünüz siz de normalde bu kadar alanı. Ama ultimizi açtığımızda çok daha fazla. Eğer öyleyse bayağı güzel bu arada. Eğer diğer yeteneklerimizin de e, menzili falan artıyorsa, mesela E yeteneğimiz daha uzağa falan atlıyorsa çok iyi olmuş.
Kaybettiklerimizin anısına.
Kardeşim. Kardeşim. Sana var ya manyak gibi vururum. Ölecek tutuştura.
Gerekli bir saldırı.
<laughs> Hero bayağı güçlü arkadaşlar. Bu Irelia gibi çok zor bir şampiyon değil. Irelia'ya göre bayağı kolay bir şampiyon arkadaşlar. Kullanabilirsiniz, bayağı güçlü. Zaten yeni gelen hero'lar hep güçlü oluyor arkadaşlar.
Diğerleri gibi bu da
Kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Lig atlamak için birebir. Hemen kulemizi alalım. Mid'e doğru yönelmeden önce bir reset alalım arkadaşlar. Onu bir daha keser miyiz ya? Ne diyorsunuz?
geçmişin yükü.
Bence keseriz.
Bu yanlığına kalmalı.
Ama stun'ı atamadık.
Kaybettiklerimizin anısına.
Devam ediyorum. Çat. Hadi kardeşim. Of, çok fazla vurduk ama kesemedik. Arkadaşlar hasarı gördünüz mü? Ultinin. Bu ultiye tekrar bastığımızdaki o şok dalgasının hasarı mükemmel ya. Yine bakamadım. Bu Q ve E'nin ultide gelişiyor mu gelişmiyor mu onu tam anlayamadım. Onu unutmazsam bakacağım.
Nereye ilerledin?
İkileyen kardeşimiz kim? Varus. Sıkıntı yok. Parçalarız. Geliyorum. Yukarıda Amumu var aslında. Amumu'ya da oynayabilirim. Bilmiyorum. Singed de buraya geldi.
Uzun zamandır yollardayım.
Saldırdılar. Ahri'yi yediler. Geliyorum kardeşim. Hop şöyle hepsine bir stun. Güzel. Gelin buraya bakayım siz.
Başka yön.
Hop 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 hop.
Nereye ilerledin?
Of. Of. <laughs> Bu ne lan? Oğlum bu ne? <laughs> Çok iyi abi. Harbi diyorum çok iyi.
Kaybettiklerimizin anısına.
Bayıldım Hero'ya.
Kanlı.
Gidiyorum Varus'a. Varus kardeşim sen öldün gibi biraz. Güzel. Duvarlardan geçmiyor sanırım. Aynen. Ama şu yeteneğimizin üçüncüsü geçiyor arkadaşlar dediğim gibi bakın.
Geçmişin yükü.
Geçtim şu an duvardan. Ne oluyor orada? Geliyorum. Geldim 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 geldim. Hop. Güm. Stun'ı da verdim. Tamam çok güzel abicim. Biraz oyun donuyor çünkü dediğim gibi yükleme yapıyor internetten YouTube'a. O yüzden normal.
Kendi yönümü belirledim.
Stunladım. Hop. Güm. Kardeşim hadi bakayım. Lan kule bendeymiş.
Diğerleri gibi bu da.
Tamam girebilirim şimdi. Hop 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 hop. Çok iyi abi hero ya. Sen de gel lan.
Bu yanlığına kalmalı.
Sen de gel.
Acayip bir hasarı var. Bunun menzili artıyor sanırım. Tam bilemedim ya. Ama W yeteneğimizin bayağı bir menzili artıyor. Yok, sadece W yeteneğimizin menzili artıyor sanırım ultideyken ya. E yeteneğimizin de artmıyor. Neyse bir base atalım. Seriden.
Uzun zamandır yollardayım.
Kardeşim. Kardeşim. Ölürsün bak. Hayır. Ben öleceğim. <laughs> Bak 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 bak, bir de zorluyor bak. Oğlum bak. Ben delilendirme. Hadi bakayım. <laughs> Güzel. Aha.
Ellerim kanlı.
Varus'u da keserim. Dur kardeşim. O Q'yu tutturma.
Sözün bittiği yerdeyiz.
Keseceğim seni. Tamam. Ama kule altında şu an. Ya bu çıkmıyor. Bunu bıraktım. Bunu bırakayım mı?
Başka yolu yok.
Hadi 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 hadi. Ah be, bir canı kaldı. Bir canı kaldı. Ama Nami de ulti attı. Sanırım Nami o bir canı verdi öyle. Saliselik olay oldu bir. Anlayamadım ya. <laughs>
Kılıç sahibinin aynasıdır.
Geliyorum kardeşim.
Geçmişin yükü.
Bu build'ine bir bakayım. Hmm. Tankımsı bir build'i var. Geldim geldim geldim. Parçaladım burayı. Çat. Çat. Buraya gel buraya. Kule altı falan. Seni keseceğim kardeşim. Oğlum hasar yemiyoruz. Bu ne? Bu ne oğlum? Bu nasıl bir hero? <laughs> Abi hero çok güçlü. Harbi diyorum bayağı güçlüymüş ya.
Nereye ilerleyeyim?
Bu kadar beklemiyordum. Kardeşim selamun aleyküm. Şöyle kafana sekiz on tane vurayım. Çat. Çat.
Ellerim kanlı.
Tamamdır. Size bir şey diyeyim mi? Oynadığım en eğlenceli hero'lardan bir tanesi olabilir arkadaşlar. Bayağı hoşuma kaçtı. <laughs> Selamun aleyküm.
Nereye ilerleyeyim?
Açtım ultimi kardeşim.
Kaybettiklerimi
Hasara gel. Hasara gel. Çat. Sen de gel. Sen de gel. Hadi bakayım. Abi hero benim hero'm ya. <laughs> Benim için yapmışlar. <laughs> Çok güzel. Çat. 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 Bu arada E yeteneğimizi attığımızda bir sonraki düz vuruşumuz sanki güçleniyor gibi. Yani daha fazla vuruyor gibi hissediyorum. <laughs> Şuna bak. Hero'nun yetenekleri bitmiyor. Bir saat yetenek atıyor hero.
kaybettiklerimiz anısına.
Geliyorum. Bir de bekleme süreleri de çok kısa. Dur şimdi Zed bize combo tutturur falan. Hop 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 hop. Gel buraya gel. Çat. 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 Gel buraya gel, sen de gel.
Geçmişin yükü.
Çizmeyi açtılar.
Gel buraya. Lan ben alacaktım onu. Ölmeyeyim. Tamam, ölüyordum kuleye. Hayır hayır. Beni görmeyin. Şuradan şöyle. Tamam, atladım. <laughs> Üzerimde çok fazla altın var. Dur lan dur.
Nereye
Amumu'yu keserim bak, izle. Sadece izle. Geldim kardeşim. Selamın aleyküm. Her şeyi kaçırdık.
anısına?
<laughs> Ama olsun. Sıkıntı yok. Of. Abicim bu nasıl tatlı bir hasar ya. Beyzat, Beyzat, Beyzat hemen şu fani hatıratını bir çıkayım da zırhlara bir delelim. Karşıda iki tane tank var.
Kılıç sahibinin aynasıdır.
Tamamdır. Şöyle yaptık. Güzel. Çat, çat, çat. Harbi diyorum, Hero'ya hasta oldum ya. Geliyorum kardeşim. Bir pentamız yok mu? Botlara karşı da penta atmadık demeyiz. <laughs>
Gerekli bir saldırı.
Bak yetenek basamıyorum ya. Deli oluyorum şu Hero'nun özelliğine. Hadi bakayım sen bir evine git. Geliyorum. Aşağıya üçte üçüm var. Ultim de var.
Sözün bittiği yerdeyiz.
Hepsini keseceğim. İzle. Sadece izle. Hop hop.
Başka yolu yok.
Hop.
Kaybettiklerimizin anısına.
Şöyle attım kardeşim. Oğlum öldün öldün, kaçamazsın benden. Geliyorum. Varus'a da geliyorum. Ona da var. <laughs> Selamünaleyküm Varus kardeş. Selamın aleyküm. Çat. Çok iyi ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Harbi diyorum. Fenasın.
Kendi yönünü belirle.
Riven. <laughs> Çok güzel ya. Hemen oraya da geliyorum kardeşim. Skora bak. yirmi iki bir üç. Kule altı falan da çok güzel dive atabiliyor. Şöyle. Yok, stun'ı tutturamadım.
Geçmişin
Bekle, bizimkiler bir ölsün. Hepsine tek gireceğim. Gelin buraya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şöyle attım. Çat. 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 Çat.
Kendi yönünü belirle.
Çık çık çık. Bir tur geri. Geliyorum. Hadi oğlum. Hayır. Ya hayır ya. Amumu'ya vuracaktım. Amumu kaçtı. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Ben Riven'ı Irelia'dan daha çok beğendim, açık konuşayım. Çünkü çok çok eğlenceli ve hasarı gerçekten çok fazla ve kitle kontrolü de bayağı olan bir şampiyon. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bay bay.